I miss you, Dad.
Korona midye sahil, kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı düştü. Akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak?
Evet arkadaşlar, nasılsınız?
Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım.
Umarım iyisinizdir. Biz sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz.
İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. Gelsene bana çak.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tekrar söylüyorum, yine Fortnite oynuyoruz. Hemen ben bir açayım ekranı. Hop. Bir saniye arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar 2 dakika bekleteceğim sizi de. Saymıyor. Arkadaşlar 2 dakika lütfen bekleyebilir misiniz? Ben bir ayar geçmem lazım. Tekrar özür dilerim. Tamam. Evet arkadaşlar, kısalım. Heh. Şuraya şöyle. Bir saniye, hemen şunu da hemen ayarlayayım.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Bakalım, tam sıkıntı yok, iyi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arena oynuyoruz. Ben önceden biraz kastım, 110 puan yaptım. Özür dilerim tabii, bir de çekemedim, özür. Bir de arkadaşlar Among Us aldım. Bir saniye. Allah. Şöyle. Ben Among Us aldım arkadaşlar. Onun için bir video çekemedim, özür. Yani arkadaşlar ben bu Spider-Man kostümünü çok sevmedim. Ya aranızda seven var mı bilmiyorum ama bence çok kötü. Berbat. Dediğim gibi aldım. Among Us. Burası da bu. Tabi görmüşsünüzdür. Yarın bitiyor deniliyor ama bilmiyorum. Belki bitiyordur, belki bitmiyordur. Bu arada arkadaşlar çok iyi oynayamayabilirim. Böyle biraz oyunumuz açsın. Kamerayı şöyle bakayım, iyi mi kamera? İyi mi? Evet, iyiyiz şu an. Yani arkadaşlar ben yani bu sezon sevenler var mı ya? Bilmiyorum da. Eğer arkadaşlar like atıp abone olursanız, yani like atıp abone olursanız ve 10 görüntülenme alırsak arenanın ikinci videosu gelecek. Bakın arkadaşlar bug oluyor böyle. Ben bug yaptım şu an ve gördüğünüz gibi videoda bug yaptım. Bunu hocam. Böyle bir şey. Harita da burada. Hemen atlayalım. Arkadaşlar biraz kasabilir. Pingim var. Ama oynadıkça geçer. Bir de bilgisayar 15 saat açık kaldı. Neyse. Burayı yüklüyorlar mı bilmiyorum. Olacak. Ben çok yanlış yere atladım ya. O zaman küçücük yerden belki böyle loot falan bulurum ya. Tam güvenmiyorum ama. Küçük olan böyle tadımlık bir şey olabilir yani. Burada çıkmadı ki arkadaş. Evet arkadaşlar, lootsuz nasıl win alınır onu göstereceğiz. <laughs> Bir tane bile silah yok ya. Kesin şurada vardır bu arada. Her arena girdiğimde rahat bir tane şurada silah oluyordur. Ha, dedim. Hatta bir tane daha var. <laughs> Aynı silahtan iki tane çıkması. O iyiydi bak. Ben bu sezonu bitirir miyim bilmiyorum ama Darth Vader için bitirir miyim? Bitiririm bu arada. Şöyle kıralım ki bu ilgimiz fazla olsun. Ah, çok oldu. Çok bağlı bir server'a gelmişim ben. Bir tane var like, klasik pompalı bulsam çok iyi olur benim için. Sadece tek istediğim şey klasik pump. Aha. O ne? Klasik büyük bir ihtimal. Bakalım. Değilmiş. Diyor olabilirsiniz ama abi sen niye saldırmıyorsun? Arenada saldırmadan ne olabilir falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar arena o sizin iyiliğiniz nasıl yani okul diyorum ya. Oyunu nasıl iyi oynadığınızı gösteren bir şey yapmışlar. Ona arena deniliyor. Yani siz ne kadar oyunda iyiyseniz onu gösteren bir oyun modu. Şunu buldum vallahi çok iyi oldu ya. Yaşayacağım da böyle brrrr diye tarar. Bilmiyorum böyle bir şey olacağını ya. Kendimi şuraya kilitledim, tamam mı? Ben şöyle kalkan falan basmasız. Basalım. Ben şuraya açacağım. İyi mi desem kötü mü desem bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar 21 oldum. Seviye olarak. Aa, klasik buldum. Çok iyi. Hocam aha, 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 buldum. Her şeyi de buldum yani. Heh. 21 seviye mi oldum? Bak, ucunda kalacak. Hiçbir şey göremedik. Fight. Kill çal.
40 FPS falan mı? Direkt öyle aynı atmış. Şuraya saklanırsa. Şu dikkat dağıtmaca dansı var ya. Ben seni bu kadar iyi oynadığını bilmiyordum. Adam hünerlerini gösterdi acı. Ben hemen kaçıyorum tabii ki de. Arkadaşlar bakın. Mesela Fortnite yeni başladınız ya. Direkt arenaya girmeye çalışın. Tamam mı? Böyle hani diyor ya biraz biraz beceri bilmem nesi kasın diyor. İşte o beceri bilmem nesini kasın. Ondan sonra direkt arenaya gidin, tamam mı? En iyi olduğunuz mod arena olsun. Çünkü bu şekilde siz daha iyi oynayacaksınız normal maçlara göre. Çünkü arena inanılmaz zorlu bir şey. Siz direkt arena girin, tamam mı? Yeni başlayanlar için söylüyorum bunu. Böyle bir şey. Ne yapacağımı biliyorsunuz zaten. Direkt kaçacağım. Hayır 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 hayır. Hop. Kaptanlık bir dakika. Hemen bakın şuradan şöyle hızlıca bir tık hayır. İnanılmaz kasıyor bu arada. Ben şey güncelliyordum. Büyük ihtimal ondan inanılmaz kasıyor. Şimdi abi diyeceksiniz. Bakın. Direkt girer girmez otomatik pompalıyı kullanın diyeceksiniz. Ama herkes yanlış yapıyor ya. Darbeli darbeli darbeli. Darbeli pump en iyisi bu arada. Her mod için söylüyorum bunu. Kreatif olur, arena olur, tek çiftli, üçlü bilmem ne, dörtlü, ekiple bilmem ne. Öyle modlarda yani tüm modlarda en iyisi darbelidir.
Hiç şeyine falan aldanmayayım. Ben böyle 1500 puan yaptım bir arkadaşımla bir maç girmiştim. Bu sezon değil tabii. Bir önceki sezonda büyük ihtimal. Ha, bu sezon da olabilir, bilmiyorum. Ha, bir önceki sezon. Bir önceki sezon girdik. Atlar atmaz direkt darbeli buldum. Beyaz oldu. Yani seviyesine falan hiç gerek yok. Direkt adamı headshot attım. Öyle adam tek yiyip düşüp sen arena puanı kasabilir misin? Kasabilirsin. Birisi bir cisim bana yaklaşıyor da. Altı patlar kullanan, yani araya altı patlar kullanan. Belki sniper olmasa da altı patlar falan kullanmasın. Oğlum arenada yanlışlıkla görev yapan ilk insan olabilirim ha. Hem de iki tane ya. Biz burada arenada kendimizi iyileştirmeye çalışıyoruz. Adam geliyor bize şey yapıyor. Bu arada direkt kalkan alın. Daha hızlı yaparsınız. Hani altı patlar. Şöyle. Oğlum her yer altı patlar. Aha, efendim bir cisim yaklaşıyor. Ha, aa, gördüm gördüm. Beni gördü zannettim. Şu bu arada karşıda. Aha öldüm. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.